Bugün sizlerle birlikte yine bir video çekiyoruz. Yanımızda yine Eko var.
Arkadaşlar, bu seri olacak, haberiniz olsun.
Bu seri olacak. Acaba ne kadar seri olacak? Neyse. Evet.
Saat kaç olur onu bilmeyiz.
20 milyon. Neyse, o zaman videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu seri olacak ve bakın burada kameralarımız var. Polis yeri, Domino's, McDonald's, McDonald's. Sonra benim evim, sonra abimin evi falan filan filan. Da. Bu ne? Bu ne lan? Oğlum burası neresi lan? Burası neresi? Aşağısı boşluk lan. Heh, su kovam var. Dur. Su kovasından önce TNT atacağım. O zaman clutch. Yaptım be. Burada biri var mı lan? Arkadaşlar, bir tane kızın sesi geliyorsa o benim kardeşim. Tamam. Aybike adı da daha 2 yaşında. Biri yok mu lan? Dur. Oradaki ne? Arkadaşlar bu ne lan? Bir anda kapandı burası. Bir şey yok da değil mi burada? Neyse, ben bir yukarıya çıkıp... Arkadaşlar buraya geldim. O ne lan? Bir isim mi var lan orada? Volkan 28, o benim ismim değil mi? La kayboldu lan. Neyse. Ama dur. Ben onu boş bırakmam. Yeniden gidiyorum oraya. Ama dur. Tam buranın altındaydı. Ne oluyor lan? Herobrine mi geldi? O ne lan? O ne lan? O ne lan? Biri var orada. Biri var, suçlu. Gel buraya. Suçlu kaçıyor. Gel lan buraya. Polisin önündeki yere kazmak neymiş? Göreceksin. Nerede lan benim? Nerede? Dur. Şuradaki bloğu koyalım. Lan blok. Adam kaçıyor. O ne lan? Çok uzağa gitmiş, dur. Onun yanına gideceğim. Nerede lan o? Orada. Lan.
Allah Allah. Ya arkadaşlar, ben uyuyup geliyorum. Uyum geldim de. Arkadaşlar, ben kazıp geliyorum. Ben kazmaya büyü bastım. Lan. Bu ne lan? Kazmaya büyü bastım kazmak yerine. Verimlilik 5. Ama şimdi o suçluyu hemen yakalayabilirim. Çok hızlı kasıyor lan. Aa. Suçluyu öldürdüm. Kırık taş var lan. Aha da burada suçlu. Ananın ben senin gibi suçlu. Lan suçlu nereydi lan? Aa yine ya. Lan hareket ediyor.
Aa, yapma yapma.
Yerinde dur.
Aa. Tam bana yardım edin.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Hayır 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 hayır. Bir yanlışlık var. Hayır. Hayır, niye TNT?
Arkadaşlar, sanırım ben rüya gördüm ya. Rüyaydı. Oğlum bir anda her yer patladı. Ne oldu lan? Rüyaydı sanırım. Arkadaşlar, bu ne ya? Oğlum rüya gördüm ama hala benim envanterimde neden TNT var? Neyse, almışımdır. Lan benim K kartımı kaybettim. Arkadaşlar, ben K kartı yapıp geliyorum. Rüya gördüm sanırım da neyse hadi. Oğlum ya gerçekse? Gerçekte ben neden evde olayım ki?
Böyle bir tane hırsız vardı. Ben böyle TNT'leri patlattım. Sonra ben öldüm, hırsız da öldü. Ben öldümmüş ben. Neyse. Udi bara. Ben bir Toyshop'a bakayım. Toyshop'a bir şey olmuş mu? Yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Daha bozun önü değil miyiz?
Oha, kürek çok hızlı kazıyor lan. O ne lan?
Ne oluyor? Aa! Sen kimsin?
Ne lan? O kim? Lan? Hırsız! Bu ciddi
Hayır, bu ne? Bu ne? Hayır, hayır, hayır.
Hadi lan ha. Çan. Aha arkadaşlar burada.
Yok be, demir buldum ya. Neyse arkamı da kapatayım. Aa!
<laughs>
Sen kimsin ya? Beni öldürmeye çalışıyor ya. Kendisi öldü zaten.
Öldüm.
Her şeyi patlatıyor ya. Benim suçum ne? Ben sadece fakir biriyim.
Oğlum kendimi öldürdüm. Nasıl geri canlandım lan?
Ben sadece fakir birisiyim.
Bu ne lan? Kameralar kilitlendi.
Maden bulmaya çalışıp para kazanmaya çalışıyorum.
Oğlum biri bu kamerayı kızdı ya. Şey yaptı. Neyse. Oğlum o hırsızı yakalayacağım. Nasıl kaçırdım?
Ah, sonunda çok güçlü zombi.
O hırsızı bulacağım lan. Görüyorum hırsızı. Oğlum benim dürbünüm X-ray gibi bir şey lan. Adamın ismi var. O değilmiş lan adamın ismi. Şurada şurada şurada. Şurada. Aha da burada.
Olamaz. Kazmam kırıldı. Arkamı kapatayım da bu geceyi burada geçireyim. Veya bunlar toprak, toprağa kazıp da geçebilirim. Ama yine de arkamı kapatmayı unutmayacağım. Of, yine taşa geldim. Buradan gideceğim o zaman. Ya burası da.
Aa! Bu kim? Hayır.
Gel buraya. Ben de mi kaçacağım?
Ya kaçmam yok. Hayır.
Lan! Adam hala ölmedi, adam demir buldu.
Demir buldum.
Yakarım seni. Seni yakarım.
Aa!
Seni yakarım.
Aa!
Daha çok TNT'm var mı? Hemen gidip bakmam gerek.
Al TNT. Patla patla patla.
Adam geberdi la. Adam hemen geri ışınlandı. Pokus pokus. Aha adam geri geldi lan. Ver lan onu. Kayana.
Aa! Aa! Aa!
Zombi geldi adamı.
Aa!
Öldü mü lan adam? Öldü mü acaba? Gidip kontrol. <laughs> Adam hala ölmemiş. Hayır. Adam öldü mü? Bakalım. Aa, adam ölmemiş içeride. Onu patlat. Lan hırsız gidiyor lan. Gel lan buraya. Gıtıma gıtım. Gıtıma gıtım. Gıtıma gıtı dali. Öldü mü lan? Ölmemiş. Arkadaşlar Aybike bir şeyler yapıyor. Ona yetişemem ben.
Bu demir demir demir. Sonunda zengin olacağım. Aynen aynen.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Aha bir tane daha atayım adama. Onları geldim yaptım.
Hadi gerizekalı uğraşıyoruz ya. Bir maden yapıp para kazanmaya çalışayım dedim. Bütün herkes beni buluyor.
Lan. Hadi lan. Nereye gitti lan? Kaçıyor lan suçlu. Gel buraya.
Gördüm sırtlı. Bakalım burada.
Yarım kalbim bile gitmedi ya.
Ölüyordum. Ya benim golden elmam var mı bakayım? Arkadaşlar elmam varmış. Geliyorum. Ama golden deagle'ım kırıldı. Aha oğlum ben bir sürü demir buluyorum lan. Enayi bulamıyorum. Ama neyse gel buraya. Nerede ha? Oğlum oha lan adam nereye kadar indi? Ona tuzak kuracağım yine. Öldü mü lan? <laughs> Öldü mü lan bu? Oğlum belki kaçmıştır buradan. Dur bir ben araştırıp geleyim. Ben yine yukarı çıktım lan. Hırsız orada hala. Hırsız. Yaz geldi hırsızlar açtı. Hırsızlar hep dolaştı. Hırsız, hırsız.
Tamam abi bir gel beni yakala. Ama beni vurma ne olur.
Lan!
Anam. <laughs> Aa. Ah canım gitmedi.
Nerede lan? Aha burada.
Abi bak sana.
Gel lan buraya.
Abi bak sana diyeyim, benim hayatım çok kötü.
Ne yapayım?
Bak ben çok fakirim.
Ne yapayım?
O yüzden bir şeyler bularak para kazanmaya çalışıyorum. Bana ne olur saldırma.
Gel buraya.
Maden savaş yapın ha.
Lan!
Bize silah var. Emanetliyiz oğlum. Aa, yürü yürü.
Emanet.
Aa, emanet boşuna gitti. Aa.
Burası ne lan?
Arkadaşlar suçluyu yakaladım. En son öldük ama anca beraber kanca beraber oldu o zaman. Gelme buraya.
Lan lan lan.
Lan!
Hayır. Dur dur dur. Kaç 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 kaç.
Benim de çakmam kırıldı zaten. Gel buraya. Gel buraya. Lan! Adam beni öldürdü. Şimdi onun gününü göstereceğim. Başlayalım. Bırak! Çöpleri at! Nerede lan? Onu öldüreceğim. O beni öldürdü. Artık silahla savaşacağım. Mecbur gel. Aha orada lan. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar ip uğraştı.
Aa!
Adam yok oldu mu, öldü mü? Yok oldu sanırım ya. Neyse. Aa, kafamı vurdum arkadaşlar. Kaçmamış. Beni dövdü. Silah vurdu bana. Neyse. Niye kaçıyorum lan ben? Adam da şeyli he, emaneti var. Yaz geldi, çiçekler açtı. Oh. Nerede lan o? Şimdi ona bir tuzak kuracağım.
Duruyor.
Arkadaşlar ya, hırsız. Nereye gitti? Nereye gitti hırsız? Lan.
Arkadaşlar hırsız bunun içine kaçtı. Ben onu arayıp geliyorum. <laughs> Hırsız çünkü böyle bazenleri köstebek olup kaçabiliyor da. Ha, köstebekgiller gibi bağlantısı var. Aha. Hırsız sen köstebekgillere mi dönüştün? Aha öldü kesin. Lan. Tomato.
Oh my god.
Oğlum şey geleceksin lan neredeyse sınıra ne? Sen ne kadar aşağı in?
Sınıra geldim. <laughs> Aa, Bedrock.
Ha, Minecraft'taki Bedrock.
Ha.
Arkadaşlar ekrana tuzak kuracağım.
Bedrock'a geldim be. Hayatımda ilk defa yaşıyorum. Ben de koyayım ya.
Tamam.
Bu ne ya, bize Bedrock'lar geldik, bu ne biçim kazma oldu? Ne yapıyorsun oğlum? Ben alırım. Patlatmana izin vermem. Hepsini ben aldım oğlum ya. Bak. Beni vurma.
Şimdi onu ben yanıma ışınlamasını bilirim. Ne yapacağız söyleyeyim arkadaşlar. Harry Potter büyüsü. Pokus pokus. Yanıma geliyoruz. Aha geldi. Hapse.
Savaş.
Aha da öldürdüm. Enayi öldürdüm. Hapiste olması gerek. Lan!
Happy birthday to you.
Kaçıyorum.
Mandalina suyu.
Adam kaçıyor.
Uyu. Mandalina suyu. Happy birthday to you. Mandalina suyu. Bebeğim uyu.
Yoksa yersin yumruğu.
Arkadaşlar part 2'de görüşürüz. Ben yine yukarı çıktım lan. Hırsız orada hala. Hırsız. Yaz geldi, hırsızlar açtı. Hırsızlar hep dolaştı. Hırsız, hırsız.
Tamam abi bir gel beni yerine. Ama beni vurma ne olur.
Lan!
Anam. <laughs> Aa.
<laughs>
Aa, canım gitmedi.
Nerede lan? Aha burada.
Abi bak sana.
Gel buraya.
Abi bak sana diyeyim, benim hayatım çok kötü.
Ne yapayım?
Bak ben çok fakirim.
Ne yapayım?
O yüzden bir şeyler bularak para kazanmaya çalışıyorum.
<laughs>
Bana ne olur saldırma.
Gel buraya.
Madem savaş yapın ha.
Lan!
Bize silah var, emanetteyiz oğlum. Aa, yürü yürü.
<laughs> Emanet.
Aa, emanet boşuna gitti. Aa. Burası ne lan?
Arkadaşlar suçluyu yakaladım. En son öldük ama anca beraber kanca beraber oldu o zaman. Gelme buraya.
Lan lan lan.
Lan!
Hayır. Dur dur dur. Kaç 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 kaç.
Benim de çakmam kırıldı zaten. Gel buraya. Gel buraya. Lan! Adam beni öldürdü. Şimdi onun gününü göstereceğim. Başlatıyorum. Bırak! Çöpleri at! Nerede lan? Onu öldüreceğim. O beni öldürdü. Artık silahla savaşacağım. Mecbur gel. Aha orada lan. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı.
Aa!
Adam yok oldu mu, öldü mü? Yok oldu sanırım ya. Neyse. Aa, kafamı vurdum arkadaşlar. Kaçmamış. Beni dövdü. Silah vurdu bana. Neyse. Niye kaçıyorum lan ben? Adam da şeyli he, emaneti var.
Yaz geldi, çiçekler açtı. Oh. Nerede lan o? Şimdi ona bir tuzak kuracağım.
Duruyor.
Arkadaşlar ya, hırsız. Nereye gitti? Nereye gitti hırsız? Arkadaşlar hırsız bunun içine kaçtı. Ben onu arayıp geliyorum. <laughs> Hırsız çünkü böyle bazenleri köstebek olup kaçabiliyor da. Ha, köstebekgiller gibi bağlantısı var.
Not.
Aha. Hırsız sen köstebekgillere mi dönüştün? Aha, öldü kesin. Lan. Tomato.
Oh my god.
Oğlum şey geleceksin lan neredeyse sınıra ne? Sen ne kadar aşağı indin?
Sınıra geldim. <laughs> Aa, Bedrock.
Ha, Minecraft'taki Bedrock.
Ha.
Arkadaşlar ekrana tuzak kuracağım.
Bedrock'a geldim be. Hayatımda ilk defa yaşıyorum. Ben de koyayım ya.
Tamam.
Sağlık. Bu ne ya, bize Bedrock'lar geldik, bu ne biçim kazma oldu? Ne yapıyorsun oğlum? Ben onları patlatmana izin vermem. Hepsini ben aldım oğlum ya. Bak. Beni vurma.
Şimdi onu ben yanıma ışınlamasını bilirim. Ne yapacağız söyleyeyim arkadaşlar. Harry Potter büyüsü. Pokus pokus. Yanıma geliyoruz. Aha geldi. Hapse.
Bir sokakta savaş.
Aha da öldürdüm. Enayi öldürdüm. Hapiste olması gerek. Lan!
Happy birthday to you.
Kaçıyorum. <laughs>
Mandalina suyu.
Adam kaçıyor.
Bebeğinle uyu. Mandalina suyu. Happy birthday to you. Mandalina suyu. Bebeğinle uyu.
Ah!
Yoksa yersin yumruğu.
Arkadaşlar part 2'de görüşürüz.